Gazino Genç'ten herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 10.000 liralık bakiyemizde EGT'nin en çok sevilen oyunlarından birisi olan Shining Crown, adını bile okuyamadığımız ama çok sevdiğimiz bir oyundayız. Bu ara var ya, Sweet Bonanza'dan gerçekten bıkkınlık geldi. Sürekli Sweet atıyoruz. Bir de burada şansımı denemek istiyorum. Böyle 50, 6, ya bu bahis tiplerinden ilerleyelim bir süre. Buralarda güzel bir vurgun yaparsak ona göre betimizi yükseltiriz arkadaşlar. Şöyle hızlı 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 basacağım. Maalesef burada pek çok da bir şey vermez abi. Önemli olan bizim 4-5 sıra açtırmamız, 7'leri tutturmamız, zilleri tutturmamız ve yüksekten tutturmamız önemli olan. Madem bu kadarı vermedin abim, 100 liradan bir çevirelim. 50'den, 100'den, 100'den, 150'den, 100'den, 50'den, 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 150. Yani şu 250-150 bandına bir tane tuttursam 7 ceddime yeter oradan aldığım para. 7 ceddimize yeter yani, ona emin olun. Burada ne verir? Pek bir şey vermez arkadaşlar, onu söyleyeyim. O 1200 iyi verdi. Bu kadar ümit etmiyordum ben açıkçası. Bu kadar vereceğini yani tahmin bile etmiyordum. İyi verdi yine. Yani o çünkü düzgün bir konumda gelmedi üzüm o şeyler, meyveler. Bir 250 atalım, bir 150 atalım, bir 100 atalım. Yani yine adam gibi bir şey vermeyecek. Peki eritiyoruz ama bu karpuzlara verebilir bak. Karpuzlara iyi ödeme yapıyor. Oğlum var ya, verecek dediğimize. O işte bu. Güm. Hadi lan. İyi bir şey ver. 3150. Güzel. Güzel. En azından bakiye geri 10.000'e çıkarttık. Ya bu neyi bağlayacak bilmiyorum ki. Rekor bir ödeme yapması için neyi bağlaması gerekiyor buraya? 1256 aradan bir de. Aha 150 lira var. Oo 7'lerden güzel verir. 3 7'den güzel verir. 3300. Böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada pek bir şey vermez. Vermez vermez. Yani iyi bir vurgun peşindeyim ama ne gelmesi lazım abi? Nasıl gelmesi lazım? Ne ödeme yapacak? Bilmiyorum ki. Ne ödeme yapacağını gerçekten tahmin etmiyorum. Şu an 7'lere falan yapar herhalde de. Zillere 7'lere. O da nasıl? Çok zor gelir yani. 300'den mi çevireyim? Bir de 500'den atayım mı aradan? Belki verir. Hadi lan 300'e iyi bir şey ver. Şu ortadakiler olmasa, orada limon olsaydı mesela çok iyi para alırdık arkadaşlar. Zilleri de güzel verir. 1200. Oyun açık gibi aslında, şu an üstüne gidilebilir abi. Bir 500'den basayım. Bir 500 daha. Bir 300. Bir 300.
Hadi. 1500. Bir 300'den daha atalım. Bir 300 daha atalım. Bir 300, bir 300, bir 300, bir 300, 300 daha, 300 daha, 300 daha, 300 daha, 500, 300. Aho, güm. Burada iyi bir şey verecekti ama şu iki zil amına kodu ortalığından. 13.500 efsane. Gene çok güzel. 23.000 yaptık bakiyemizi. 23.000 lira yaptık bakiyemizi. 800. Hadi. Ver burada da. Abi bizim bugün burada efsane bir kazanç almamız lazım. 2000 güzel. Bir 500'lük daha atalım mı? Bir 300 atalım. Bir 500 atalım. Bir 500 daha atalım. Bir 500 daha atalım. Bir 500 daha atalım. 500, 300, 500, 300, 500, 300. Lan hadi lan. Hadi lan. Var ya şu 500'e bir tane tuttursak güzel bir şey. Vallahi var ya tamam ya. Tamam diyeceğim ya. Hadi lan ne verecek karpuza? Pek bir şey vereceğini sanmıyorum ama dur bakayım hayırlısı. Ananı sikeyim 21.000 lira ve sadece düzgün bir sıralama bile yok. Düzgün bir sıralama bile yok. Efsanesin. Süper. Mükemmel. Mükemmel. Çok güzel. Devam edelim. Devam edelim mi biraz daha? Biraz daha devam edelim. Belki daha iyi bir ödeme alırız. Şu beti bir tık daha yükseldiğim <clears throat> 600'den çevireceğim. O verdikçe ben onun üstüne gideceğim arkadaşlar bugün. O yine karpuzları dizdi 3 sıra ama pek bir şey vereceğini sanmıyorum. 4800 çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi. 1000'den bir tane atayım mı? 600'den atayım. 600'den atayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dur. Allah'ım. 28.800 efsanesin. Mükemmel. 67.000 yaptık bakiyemizi. 67.000 yaptık bakiyemizi. Üstüne gitmeye devam. Üstüne gitmeye devam arkadaşlar. Üstüne gitmeye devam. Oo, Judge açtık, ne var? Pek bir şey yok. Burada bir şey vermez. 468 lira verir gönderir. Hızlıca 468'imizi de alalım. 468 liramızı da alıp uzayalım arkadaşlar. Hadi. Ver 468'imizi. 478 oldu ben alana kadar. Ben alana kadar 478 oldu paramız. Zaman kaybısın. Her neyse 600'den ne verir burada? Ufak tefek bir şey verir. Ufak tefek. O 2400 ufak tefeğe bak Allah aşkına. 1000'den bir tane daha atacağım. 1000'den bir daha atacağım. Şu 1000'den bir kere yakalasam. Yemin ediyorum bu 1000'den bir tane yakalasam. Bak vallahi diyorum var ya gümletiriz. Aa, karpuzlara yine ödeme yapar. İyi bir şey verse bari. 6000 güzel. Güzel. Hadi 1000'den bir daha. Bir şansımız yaver gitse de. Şöyle bir 100 bin 200 bin atsa aniden. Burada bir şey atmaz. Ne atacak abi? Yan çilek. Yan çileğe 2000 lira atar.
Ama oyun açık bakın. Oyun açık. Efsane bir kazanç gelebilir her an. Her an. Her an efsane bir kazanç gelebilir. Hadi 1000. Ver burada 5000. 1000 bir daha 1000. Lan bir sırala şurayı ya. Adam 4000 güzel. En azından ödüyor yani. Şu an bakiyeyi eritmiyor. 400. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ne verir burada? Pek bir şey vereceğini sanmıyorum. 3000 iyi abi, güzel. Güzel. 3000 daha attı, efsane. En azından bakiye eritmiyoruz şu an için. 1200 attı. Şu 1000'den bir tane yakalarsam ama var ya, vallahi diyorum ya. 7 ceddime yeter o para benim. 7 ceddime yetecek bir para olur. Hadi. Hadi lan, 50.000'e düştük. Hadi gözünü seveyim ya. Daha fazla düşürme. Hadi. Üstüne arkadaşlar, üstüne gidelim biz, yine devam edelim. Bir binden gidelim. O 10.000 çok güzel. 10.000 çok güzel de şu an eksiye doğru gidiyoruz. Her dokunuşumuz 1000 lira arkadaşlar, şu an farkındaysanız. Her dokunuşumuz 1000 lira, 600 lira oluyor. Ama bir kere versin. Bir kere güzel bir ödeme yapsın. Size yemin ederim var ya, 7 ceddime yetecek parayı verir bana burada. 7 ceddime verecek parayı verir. 4000 attı. Hadi lan. Hadi lan. Şuna bir kere at lan. Şu 1000 liraya bir kere ödeme yap. Zillere ne öder? Ziller biraz karışık duruyor ama 6000 ödedi. Şu an eksiye doğru gidiyoruz ama sonuçta biz bakiyemizi 65.000 bandına çıkartmıştık. Abi daha ne verir? 520 veya 320 verecek burada da. 520 veya 320. 520 veya 320 eminim. Ne verecek? 333 verdi. Tüh. Bir şey vermiyor ya. Bu caş boklara hiç bok vermiyor yani. Eminim. Kolayına vermiyor. Alanlarda helal olsun. Alanlara da güle güle harcasınlar. Limonlara verir. O da bir şey vermez zaten burada. 1000 lira verdi. Zaten betin parası 1000 lira. Burada neye verir? Burada da yine limonlara verecek. Adam gibi bir şeye bir 1000'den tuttursam. Bakın size yemin ederim ki 7 ceddime o para benim yetecek. Hadi. Adam gibi bir şey bir tutturamadık gitti ya. Adam gibi bir şey cidden tutturamadık gitti şu an için. Şu paralardan tutturduk tamam ama yüksek mevlalardan bir şey tutturamadım. Benim şu yüksek mevlalardan güzel bir şey tutturmam lazım. Şöyle bir lan 1000 liradan bir kere tuttursam. Bir kere ya, hadi lan bir kere lan bir kere lan bir kere bir. Vay ananı sikeyim, ekrana bak full ya. Ekran fulldi abi, fulldü. Sadece bir yerde boşluk vardı. 3000.
1000. Bakiyeyi şu an yarı yarıya erittik arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Adam gibi bir şey vermiyor ya. Adam gibi bir şey ver be. Adam gibi be. Hadi. Bakiyenin anasını siktik geri var ya. Aldığımızı geri verdik şu an için. 7 lira öder bir. Aşağıya da ödeyebilir. 4000. Zillere pek bir şey yani en ufak tefek gene versin yani. Ufak 4000 lira. Ama biz burada rekor kazanç peşindeyiz. Gözünü sevdiğim rekor rekor. Rekor kazanç peşindeyiz ya. Rekor ya. Hadi. Ya şu binden bir ekranı adam gibi doldursa bir. Adam gibi şu ekranı bir doldursa adam gibi. Ha, hadi lan. Oo, hadi 400 ama güzel bir şey verir mi? 8400. Abi keşke binden çevirseydim o sırada. Aha burada ver bari diyeceğim. Burada da pek bir şey vermeyecek. 6000. Karpuzlar keşke 4 sıra olsaydı. 2400. 1200. Şu an 1000 1000 gidiyor abi. 1000. 1000. 1000. Karpuzlara gene güzel bir şey veririm burada. Karpuzlara 4 sıra çünkü. 12.000 güzel. Güzel. Karpuzlara efsane ödeme yapıyor ya. Ne ödeyecek burada? Karpuz ödemiyor. Vişneye mi ödüyor? 7'ye mi ödüyor? 3600 ödedi. Ha bir daha açacak bak. Yani 60.000 de vermez herhalde de. Yine vereceği 286 veya 729. Hızlıca çeviriyorum o yüzden. Ne oldu şu an? Hep 2 2. Hani ne oldu? Şuna verdi. Diyelim 700 küsür lira verdi. Hep solları veriyor ya. Hep. Hep standart solları veriyor. 1000 1000 1000 1000 1000 1000 600 1000 600 1000 600 1000 600 1000 600 1000. Öde lan artık. Pezevenk öde artık. Oo 20.000 attı, güzel. 20.000 attı. Ama daha iyi bir şey alacağız biz bugün buradan. 5000 attı. Daha güzel bir ödeme alacağız biz bugün buradan.
Daha iyi bir şey alacağız. Alacağız abi, alacağız. 7'lere ne öder? 600 liradan 6000. Şu an ama daha yüksek bakiyelere çıkmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden sevinemiyorum abi aldığıma. Çünkü geri gidiyor. Vişnelere verir, 7'lere verir. 1000 liradan güzel de verir. Hadi bakayım 4000'miş. Bir kere verse zaten. Bir kere verse. Bir kere verse. Bir kere verse. 1000'den bir kere versin tamam. Bize şu 1000 liradan bir kere verse tamam. O 7'leri var. 7'leri var da. Hadi lan. Ananı sikeyim, 52 bin lira. Helal lan. Helal. Çok güzel. 52 bin lira. 23 dakikası da var. Ne yaptı? 75 bin. Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Şöyle yapalım. 600, 600, 600. Oo, bak portakallar var. Bu hedefimiz bir 100-150 bin yapabilir miyiz acaba bugün? Bugün bir 100-150 bini vurabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Ne var burada? Vişnelere verecek sadece. 1000 lira o da zaten. Amına koyayım. Şöyle bir dakika. 10 tur. Çevirsin 10 tur 1000 liradan ama 10 bin lira. 10 bin lira bağladık buraya. O limonlar patlar, güzel verir limonlara. Ne verecek? 4 sıra var çünkü. Güzel, 12.000 verdi. Şu an şeyin parasını çıkarttık çevrimin. 10 turun parası çıktı. 10 turun parası çıktı ne de olsa. 10 turun parası çıktı ama boş geçti. O 600. 4 sıra. Hadi lan. 11.400. Güzel. Güzel. Ama daha iyi ödemeler yapabilirsin. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. 130 bin lira ananı avradını sikeyim. Böyle bir şey yok. Ananı sikeyim. 130 bin lira. Helal olsun. Daha fazla abi dur. Daha fazla zorlamayacağım. 203 bin lira yaptım bakiyeyi. 203 bin lira yaptım 10 bin lirayla. Abi daha fazla zorlamaya gerek yok. Keselim abi. Burada keselim. 200 bin lira alıp uzayalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oynadığım siteleri ve Discord'umu, Telegram yoruma sabitliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.